Arkadaşlarım hepinize merhabalar. Hmm, Geçen hafta yargı konusuna başlamıştık. Yargı konusunda yargının temel ilkeleri, mahkemelerin bağımsızlığı, mahkemelerin e, bağımsızlığının özellikleri, Türkiye'deki yargı kolları, yargı kollarının başındaki yüksek mahkemeler ve bu yüksek mahkemelerin alt derece, orta derece mahkemelerini gördük. Daha sonra bu yüksek yargı organlarının ya da yargı kollarının en önemlisi olan Anayasa Mahkemesi ile başladık. Anayasa Mahkemesi'nin yapısını, oluşumunu ve bu anlamda üyelerinin seçim biçimini inceledik. Anayasa Mahkemesi'nin görevlerine de giriş yaptık. Anayasa Mahkemesi'nin görevlerini hatırlayın. Tek bir asli görevi vardı. Normların, kuralların anayasaya uygunluğunu denetlemek. Normların ve anayasaya uygunluğunun denetlenmesinde iki tane dava biçimimiz vardı. Soyut norm denetimi dediğimiz iptal davası, somut norm denetimi dediğimiz itiraz davası. Anayasa Mahkemesi'ne anayasa tarafından verilen ek görev ve yetkiler vardı. Bunlar iki bin on yılında yapılan, verilen değişiklikle anayasal şikayet yani bireysel başvuru, Yüce Divan yargılaması, siyasi partilerin kapatılması ve mali denetimi, Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başkan seçimi ve bazı parlamento kararlarına karşı itiraz Anayasa Mahkemesi'ne verilen ek görevlerdi. Ek görevlerinden başlamıştık. Bireysel başvuruyu tanımlamıştık. Temel hak ve özgürlükleri ihlal edilen biz bireyler iç yargı yollarını tükettikten sonra otuz gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne dava açabiliyorduk. Hatırlayın, buradaki otuz gün süre iç kanun yolları tüketildikten sonra gerçekleşiyordu. İki, Yüce Divan sıfatıyla Anayasa Mahkemesi bazı devlet görevlilerini yargılayabiliyordu. Bizim için önemli olan şey şuydu: kimler yargılanabiliyordu? Dikkat, yasama dediğimiz yapıdan sadece meclis başkanı. Yürütmeden Cumhurbaşkanı yardımcıları bakanlar, askeri erkandan Genelkurmay Başkanı, Deniz Hava Kara Kuvvetleri Komutanı ve bazı yüksek derecedeki yargı görevlileri. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Sayıştay, H S K'nın başkan ve üyeleri, aynı zamanda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekili Anayasa Mahkemesi'nde Yüce Divan sıfatıyla yargılanıyordu. Şuraya dikkat etmemiz gerekir. Bu anlamda <clears throat> iki bin on beş yılında yapılan değişiklikle Jandarma Genel Komutanı ve Yüksek Seçim Kurulu üyeleri ve Sahil Güvenlik Komutanları siyah, e, göreviyle ilgili suçlarından dolayı Yüce Divan'da yargılanmazlar.
Anayasa Mahkemesi'nin siyasi partilere ilişkin görevleri de vardı. Biz bunu siyasi partiler konusunda incelemiştik. Bu anlamda hatırlayın, siyasi partilere aldıkları oy oranında yüzde üç ve üzerinde eğer oy alırlarsa hazineden hakça yardım yapılıyordu. Siyasi partiler kişilerde yabancı devlet kişilerinden yardım alamıyorlardı ama bu anlamda kendi üyelerinden aidat ya da bağış toplayabiliyorlardı. Bu ellerindeki bu anlamda mali birikimin denetimi Anayasa Mahkemesi'ne verilmişti. Hatırlayın, Anayasa Mahkemesi asli sorumludur denetimden, Sayıştay buna yardım ediyordu. Eğer siyasi parti yasaklara ve yükümlülüklerini yerine getirmeyip yasaklara uymazsa temelli kapatılıyordu. Hatırlayın, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı davayı açıyordu. Dava Anayasa Mahkemesi'nde görülüyordu ve üye tam sayısının iki bölü üçü, on beş üyenin iki bölü üçü, on üyenin el kaldırılmasıyla siyasi parti kapatılıyordu. Siyasi parti kapatılma davasını Anayasa Mahkemesi görev bitirdikten sonra bu dava Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürülebilir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Anayasa Mahkemesi kararını eğer uygun bulmazsa Anayasa Mahkemesi'nden yargılanmanın yenilenmesi istenebilir. Anayasa Mahkemesi'nin dördüncü görevine baktığımızda bazı parlamento kararlarına karşı itiraz edilebiliyordu. Hatırlayın, biz bunu yasamada görmüştük. Yasama dokunulmazlığının basit çoğunlukla meclis tarafından kaldırılması durumunda bir milletvekili yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'nin kapısını çalıyordu. Anayasa Mahkemesi on beş gün içinde davada nihai karar veriyordu. Biz buna yedi on beş vapuru diyorduk. Milletvekilinin istifa etmesi, devamsızlık yapması ve milletvekilliğiyle bağdaşmayan işlerde ısrar etmesi durumunda milletvekilliği düşürülüyordu. Milletvekilliği düşürülen milletvekili, milletvekilinin düşürülmesinden sonra yedi gün içinde Anayasa, Mah- <clears throat> Anayasa Mahkemesi'nin kapısını çalıyordu. Anayasa Mahkemesi on gün içinde karar, on beş gün içinde kararını veriyordu. İki durumda da yedi on beş vapurunu uyguluyorduk. Bir diğer Anayasa Mahkemesi'nin ek görevi ise Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başkan seçmek. Arkadaşlar, uyuşmazlık yargısını da ileride göreceğiz. Adli ve idari yargı arasındaki görev hüküm uyuşmazlıklarını çözecekti. Bu hali hazırda sürekli bir mahkeme değildi. Uyuşmazlık söz konusu olduğunda görev yapıp dağılıyordu. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı, Anayasa Mahkemesi'nin o on beş üyesinden bir tanesi kendi aralarında üye tam sayısının salt çoğunluğuyla seçtiği bir başkanı bir kişiyi görevlendirmesiyle olur. Seçilen kişinin Anayasa Mahkemesi üyeliği sona ermez, iki tarafta da görev yapar.
Bu anlamda baktığımızda şıklı soru olmaya müsaittir. Lütfen dikkat edelim. Anayasa Mahkemesi'nin ek görevleri bireysel başvuru, Yüce Divan, siyasi partilerin kapatılması, siyasi partilerin mali denetimi, Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başkan seçimi ve bazı parlamento kararlarına karşı itiraz edilmesiydi. Anayasa Mahkemesi'nin <coughs> çok özür dilerim, asli görev ve yetkilerine baktığımızda normların, kuralların anayasaya uygunluğunu denetlenmesiydi. Normlar ve ana, normlar, kurallar, anayasa uygunluk denetimi iki davayla yapılıyordu. Bunlardan bir tanesine iptal, diğerine itiraz davası diyorduk. Soyut norm denetimi ya da somut norm denetimi ismini de alabilir. Baktığımızda geldik Siyasi Anayasa Mahkemesi'nin uygunluk denetimine. Arkadaşlar soru olarak geldi, yine gelebilir. Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi olan norm ve işlemler dört tanedir. Anayasa değişiklikleri, kanunlar, Cumhurbaşkanı kararnameleri ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü anayasa denetimine tabi olan normlardır. Bunun dışında herhangi bir norm Anayasa Mahkemesi'nde iptal davasına ya da itiraz davasına konu olmaz. Örneğin yönetmelik, örneğin tüzük kaldırıldı ama mevcut olanları devam ediyor. Herhangi bir şekilde yönerge, genelge gibi kavramlar anayasa uygunluk denetimi dışındadır. Yani Anayasa Mahkemesi'nin görev alanının dışındadır. Soyut norm denetimi dediğimiz iptal davasının tanımı şudur. Bir normun hukuk düzenine girdiği tarihten itibaren belli süre içinde yetkili organlar tarafından Anayasa Mahkemesi'nde dava açılması üzerine yapılan denetimdir. Bu nedenle adına da iptal davası adı verilir. Örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün bir kanun çıkartsın. Bu kanunun herhangi bir maddesinin anayasaya aykırılık iddiasıyla ilgili kişiler Anayasa Mahkemesi'ne başvurur. Anayasa Mahkemesi'nden bu normun, bu kanunun anayasanın ilgili maddesine göre iptalini talep eder. Somut norm denetimi biraz daha istisnai bir durumdur. İtiraz yoludur. Somut norm denetiminde tanım şöyle yapılabilir. Somut norm denetimi, kanun veya Cumhurbaşkanı kararnamelerinin mahkemede görülmekte olan bir dava sırasında o davada kullanılacak hukuk normu olması halinde ve taraflarca ya da resen mahkeme tarafından anayasaya aykırılığı ileri sürülmesi sonucunda Anayasa Mahkemesi'ne götürülme yoludur. Şartları bizim için daha önemli. Yani itiraz davasının şartları ne olacak? İtiraz davasında görülmekte olan bir dava olacak. Davaya bakan merci mahkeme olacak. Dikkat, burası çok önemli. Bu konu, yani dava mahkemede bu anlamda e, görülen davada bir kanun ya da Cumhurbaşkanı kararnamesi o davayı çözen norm olacak.
İptali istenen kanun ya da Cumhurbaşkanı kararnamesi o davada uygulanacak bir norm olacak ve mahkeme normun hükmünün anayasaya aykırı olduğunu kendi iddiasını ciddi bulacak. Bu noktada dava dosyayı Anayasa Mahkemesi'ne gönderecek. İşte bu şartları taşıması halinde mahkeme aykırılık iddiasıyla bu anlamda ilgili normu Anayasa Mahkemesi'ne gönderiyor. Davayı geri bırakıyor, durduruyor ve davayı geri bıraktığı, bu anlamda normu gönderdiği e, Anayasa Mahkemesi beş ay içinde bu normu incelemek durumunda. İncelenen normun Cumhurbaşkanı kararnamesi ya da kanun olmasına dikkat edin. Başka kriter yok. beş ay içinde Anayasa Mahkemesi bu anlamda kararını vermeli. beş ay içinde eğer karar verilmezse mahkeme geri bıraktığı davayı mevcut hükümlere göre çözer, davayı karara bağlıyor. Arkadaşlar çok önemli bir konu. Bu anlamda anayasa değişiklikleri esas ve şekil itibariyle denetime tabi tutulur. Çok ayrıntıya girmeden anlatacağım. Bir esas ve şekil değişikliği şöyle olabilir. Esas değişikliği bir normun anayasanın herhangi bir maddesine aykırılığının ifade edilmesidir. Örnek veriyorum. Anayasanın onuncu maddesi kadın ve erkeklerin eşitliğinden ya da insanların, bireylerin, vatandaşların eşitliğinden bahseder. Bir iş kanunu düşünün. Kadınların sekiz, erkeklerin altı saat çalışmasının gerektiğini söylüyor. Bu eşitlik ilkesine aykırı mı? Evet. İş kanununda siz böyle bir değişiklik yaparsanız bu anlamda iş kanununun ilgili maddesi anayasanın onuncu maddesine aykırı olduğu için Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilebilir. Yani yapılan bir kanunun, kararnamenin ya da meclis iç tüzüğünün bir maddesinin anayasadaki bir maddeyle çekiş, çelişmesi halinde esastan denetim söz konusu olabilir. Şekil denetimi ise onun yapılış usulü, biçimleriyle ilgili denetimdir. Hatırlayın, kanunların ve anayasaların yapım süreçlerini, kaç kişinin teklif edeceğini, kaç kişinin oylama yapacağını, ne kadar sürede beklenilebileceğini, Cumhurbaşkanının kaç gün içinde geri gönderip gönderemeyeceğini görmüştük. Hatırlayın, anayasa değişikliklerinde Meclis Genel Kurulu'nda ve komisyonlarında iki defa oylanması ve oylama arasında da kırk sekiz saat olması öngörülmüştü. Biz bu süreye serinleme süresi demiştik. Bir anayasa değişikliğini düşünün. Anayasa değişikliğinde eğer serinleme süresine uyulmadan anayasa değişikliği kabul edilmişse bu şekil yönünden hukuka aykırıdır. Bir kanunu düşünün. Kanunlar toplantıya katılanların yarısından bir fazlasıyla kabul edilir. Ve bu sayı yüz elli birden az olamaz demiştik. yüz kırk beş kişiyle kabul edilen bir kanun şekil yönünden hukuka aykırıdır.
Onun için bir norm hem şekil hem esas yönünden anayasa denetimi ta-, yani anayasa denetimine tabidir. Ancak bilelim ki anayasa değişiklikleri esas yönünden herhangi bir denetime tabi değildir. Sadece yapılış usulü olarak şekil yönünden anayasaya uyulup uyulmadığının denetimi yapılır. Baktığımızda anayasa değişikliği şekil yönünden resmi gazetede yayınlandıktan sonra on gün içinde birazdan göreceğimiz Cumhurbaşkanı ve bir bölü beş milletvekili olan yüz yirmi milletvekilinin istemi üzerine iptal davası açılabilir. Tekrar ediyorum. Anayasa değişikliği resmi gazetede yayınlandıktan sonra on gün içinde Cumhurbaşkanı ve yüz yirmi milletvekilinin talebiyle iptal davası açılabilir. Geldik kanunlara. Kanunlar hem esas hem de şekil yönünden iptal edilebilir. Anayasa Mahkemesi'ne dava açılabilir. Bir kanunun esas yönünden iptal davası açılabilmesi için resmi gazetede yayınlandıktan sonra altmış gün içinde Cumhurbaşkanı, bir bölü beş milletvekili, yüz yirmi milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki en çok üyeye sahip ilk iki siyasi parti grubu tarafından dava açılması gerekir. Şekil yönünden bir kanunun hukuka aykırılığını iddia etmek için resmi gazetede yayınlandıktan sonra on gün içinde yine Cumhurbaşkanı ve bir bölü beş milletvekilinin yazılı talebiyle dava açılabilir. Lütfen dikkat edin. Bakın şurası çok çok önemli. Eğer bir şey bulabilirsem ya da göstereyim. Şu şekil yönünden kanunların ve anayasa değişikliğinin şekil yönünden Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açma süresi aynıdır. Açabilecek kişiler de aynıdır. Bunun dışındaki normlara baktığımızda birazdan göreceğiz. Şöyle göstereyim. Hatırlayın, Anayasa Mahkemesi'nde kullanılabilecek, Anayasa Mahkemesi'nin görev alanlarına giren dört tane normumuz vardı. Anayasa değişikliği, kanun, Cumhurbaşkanı kararnamesi ve meclis iş tüzüğü. Cumhurbaşkanı kararnamesi meclis iş tüzüğünün hem esas hem şekil yönünden baktığımızda dava açma süresi resmi gazetede yayınlandıktan sonra altmış gün içinde. Bu hem esas hem şekil hem meclis iş tüzüğü hem Cumhurbaşkanı kararnamesi için ortak süredir. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı kararnameleri ya da meclis iş tüzüğünün esas ve şekil itibariyle dava açmaya yetkili kişiler de aynıdır. Cumhurbaşkanı, yüz yirmi milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en çok üyeye sahip ilk iki siyasi parti grubu bu anlamda dava açmaya yetkilidir. O zaman istisnai olan anayasa değişikliğinin kanunun şekil yönünden iptali için on günlük süre ve Cumhurbaşkanı ve yüz yirmi milletvekili. Diğerlerinde hep altmış günlük süreyi arayacağız ve buraya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki en çok üyeye sahip ilk iki siyasi parti grubunu da ekleyeceğiz.
Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının özellikleri var. Sorulabilir, lütfen dikkat. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının özelliklerine baktığımızda kanun, Cumhurbaşkanı kararnamelerinin tamamı ya da bir bölümü iptal edilebilir. An- ancak Anayasa Mahkemesi bir kanun koyucu gibi, yani meclis gibi hareket edip bunları düzenleme yapamaz. Burada yanlış yapmışsınız, doğrusu bu deyip yeni bir hüküm ihdas edemez, kuramaz. Anayasa Mahkemesi resen hareket etmez. Resen demek kendiliğinden demekti. Bu anlamda kendiliğinden harekete geçip bak meclis bir kanun yapmış, Cumhurbaşkanı bir kararname çıkartmış, bu hukuka aykırıdır, ben bunu iptal edeyim diyemez. Birilerinin, biraz önce gördük, başvuruda bulunması gerekir. Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir ve bağlayıcıdır. Ya aslında bütün mahkemelerin bu anlamda kararları bağlayıcıdır. Ama Anayasa Mahkemesi'nin kararları bu anlamda Türk hukuk sisteminde gidebileceğimiz son yerdir. Ondan dolayı ondan sonra eğer gidilebilirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidilebilir. Ondan dolayıdır ki Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesin ve bağlayıcıdır. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının tümü gerekçelidir. Arkadaşlar, mahkeme hangi gerekçeyle, hangi saikle bu kararı verdiğini yazar ve bu yazdığı kararı resmi gazetede yayımlar. Anayasa Mahkemesi'nin kararları resmi gazetede yayımlandığı gün hüküm ifade eder. Dikkat! İstisnai durumlarda iptal edilen normun yürürlük tarihi hukuk boşluğu yaratmamak için bir yıla kadar ertelenebilir. Örneğin bir sosyal güvenlik yasası çıktı. Anayasa Mahkemesi bunu bugün iptal ederse hemen bugün ifade ediyor. E peki bugün eğer iptal ederse bugün emekli olabilecek ya da bugün meclis, e, görev süresi dolabilecek kişiler mağdur olmasın diye bu hükmün açıklanmasını bir yıl kadar erteleyebilir. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı geriye yürümez, hep geleceğe yürür ve kendisinin aldığı bir kararla bu anlamda diyor ki denetine tabi olan normu dava sonuçlanıncaya kadar yürütmesini durdurma yetkisini kendine vermiştir. Normalde Anayasa Mahkemesi'nin görev iç tüzüğünde herhangi bir şekilde yürütmeyi durdurma yetkisi yokken doksan üç yılında verdiği bir içtihat kendi kararıyla kendine bu yetkiyi vermiştir. Anayasa Mahkemesi'nin bu anlamda kararları önemli. Lütfen dikkat ediniz. Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi en çok yargıdan soru gelen yer. Nelerden soru gelebilir? Bunların tekrarıyla bitireceğim. Daha sonra gelecek hafta Hakimler Savcılar Kurulu'na geçeceğim. Hatırlayın, yargı dediğimizde Anayasanın dokuzuncu maddesi yeni değişiklikle hem bağımsız hem de tarafsız mahkemeleri ele almıştı. Artık tarafsız ve bağımsız mahkemeler olarak geçiyor. Yargının temel ilkelerinde şunu bileceğiz ki bu anlamda Hakimler görevinde bağımsızdır. altmış beş yaşından önce emekliye sevk edilemez ve hiç kimse, hiç kimse mahkeme emir talimat verip genelge gönderemezdi. Ve tüm kamu kurumları yasama, yürütme ve idare mahkeme kurullarını ivedilikle uygulanacaktı. Hakimler, savcılar görevinden çekilemez, altmış beş yaşından önce emekliye sevk edilemez, özlük haklarından yoksun bırakılamazdı. Soru olmaya çok müsait bir yer yargı kolları, lütfen dikkat edin. Adli yargının, idari yargının üç derece olduğunu bilin. Ve bu üç dereceli mahkemelerin birinci derece mahkemeleri, ara derece mahkemeleri, üst derece mahkemelerinin ne olduğunu bu anlamda iyi kavranması gerek. Anayasa Mahkemesi. Her tarafından soru geldi, tekrar gelebilir. Anayasa Mahkemesi'nin özelliklerinden, üyelerinin seçiminden, alt kırılımları Cumhurbaşkanı'nın seçimlerinden, üyelerinin kriterleri ve Anayasa Mahkemesi'nin teşkilatının yapısı. Anayasa Mahkemesi'nin ek görevlerini ve asli görevlerini bugün işledik. Dediğim gibi en çok soru gelen yerin o yeri oluşturduğunu bilelim. Arkadaşlar gelecek hafta Hakimler Savcılar Kurulu'yla devam edeceğiz. Eskiden Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'ydu. Yeni anayasa değişikliğiyle hem yapısal değişiklik hem de isimsel değişiklik aldı. Bu anlamda Hakimler Savcılar Kurulu'yla devam edeceğiz. Bu haftalık bu kadar olsun. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve en önemlisi bugünlerde sağlıklı kalın.